Evet, değerli emekçiler, özel güvenlik işçilerinin mağdur olduğu bir konu var. Özel güvenlik görevlilerinin kimlik iptaline ilişkin. Daha öncesinde de defalarca makale olarak da yazmıştık. Ve birçok video konularda da güvenlik görevlisinin mağduriyetlerini dile getirmiştik. Tabii güvenlik görevlilerinin mağduriyeti sadece kimlikle değil, özlük haklarıyla beraber birçok mağduriyeti var. En büyük mağduriyetin bir tanesi de son çıkartılan kanun hükmü kararname ile güvenlik soruşturmanın olumsuz, hakkında soruşturma ve kovuşturma olan güvenlik görevlilerinin kimlik iptali. Özellikle uyuşturucu konusunda düşme kararı alan güvenlik görevlilerinin kimliklerinin iptal edildiğini ve kimlik verilmediğini, bu konuda birçok mağdur olduğunu bilmekteyiz. Bununla ilişkin de özel güvenlik hakları hukuk servisi olan Konya Bürosu birçok dava açtı ve davanın bir tanesinde yani 03.10.2020 tarihinde sonuçlanan bir mahkeme kararında uyuşturucudan dolayı düşme alan özel güvenlik görevlisinin kimliğinin iade edilmesi yönünde mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yani güvenlik görevlisinin kimliğinin iade edilmesi yönünde bir karar çıktı. Bu kararla ilişkin arkadaşlar biz yaklaşık 2 seneden beri buna kafa yoruyoruz. Nasıl yapılır, nasıl edilir diye hukuki boyutları nelerdir diye tartışması yapıyorduk. Ancak bir güvenlik görevlisinin ben dava açmak istiyorum demesiyle nihayetinde binlerce özel güvenlik görevlisine umut ışığı olan karar çıktı. Peki bu karardan sonra ne olabilir? Güvenlik görevlisinin kimliği iptal edilen neden böyle olduğu ilişkin daha önce demiştik. Özel Güvenlik Komisyonu nasıl ne yaptığını bilmiyoruz. Ancak tek bildikleri özel güvenlik görevlisinin kimliklerini çok rahatça iptal ettiğini, kendilerinin işlerinin başında olduğunu, ancak mağdur edilen özel güvenlik görevlisini de kimse halinde anlamıyor. Şöyle özetle dersek, kimliği iptal edilen veya da hakkında bir mahkeme kararı var ise bu mahkeme kararı HGB'si olan ve HGB'si biten düşme kararı alan güvenlik görevlilerinin artık tümü kimliklerinin iade edileceğine ilişkin yargı kararıyla yolu açılmıştır. Bundan sonrası bu süreçten artık yargı aslında verdiği kararla beraber özel güvenlik komisyonları kimliklerin iptal etmemesi gerekiyor. Çünkü nihayetinde verilmiş bir mahkeme kararı var. Tabi mahkeme kararı komisyonu bağlar mı bağlamaz mı onu bilemiyoruz. Ancak Şunu yapmamız gerekiyor. Bundan sonraki güvenlik görevlilerinin kimliği iptal olanların kimliği geri aldığı zaman tam yargılanma ile dava açılacağını ve güvenlik görevlilerinin mağdur olduğu bu mağduriyetine ilişkinse maddi ve manevi tazminat davasını açılıp burada valiliğe açılıp bu para valide alınır. Vali de bu komisyon kararı iptal eden kişilerin de tahsil etmesi gerekiyor. Ve bundan sonrası komisyon öyle ben Cumhurbaşkanı gözüne gireyim, bu FETÖ'cü, bu şudur budur deyip kimlik iptalinde kaçınır inşallah. Şöyle bir durum var. Güvenlik görevlinin ancak dedim ya HGB olanlar ve düşme kararı olanlar varsa kimliği iptal olanlar hem işe davası açıp hem de kimliğin iadesiyle dava açılıyor. Hukuk servislerimize böyle işlem görüyor. Binlerce arkadaşımız ne yazık ki avukatların yanlış yönlendirmesiyle mağdur olduğunu bilmekteyiz. Öte yandan işyer davası açtığın zaman İş Mahkemesi İdare Mahkemesi'nin kararını bekleyecek. İdare Mahkemesi kimliği geri verdiği zaman işye davası da alırsınız. Yani iş görevin başına geri gelirsiniz. Nitekim bu konuda hukuk servislerindeki elimizde de bu yönde de emsal kararlar var. Dolayısıyla iki dava birden açılması gerekiyor. Peki HGB'si olmayan hüküm açıklamış kişiler güvenlik görevlisinin kimliği iptal ettiği zaman alabilir mi? Bir ihtimal ile o da şöyle. Yani 2017'deki kanun kararından önce veyahut da 5188 Özel Güvenlik Kanunu yürürlükte olmadığı zaman kişi o zaman bir suç işlemişse, ceza almışsa, bugün kimliği iptal edilmiş ise şayet buradan şunu yönüne gitmemiz gerekiyor. Ceza geriye dönük, yani çıkan kanunlar geriye dönük işlemediği için o kişi o zaman kazanmış bir hak olarak değerlendirip aslında dava açabilir. Burada küçük bir ihtimalle varsa bile tavsiyem dava açmanızdır. Dolayısıyla bu tür konuda emekçilerin mutlak suretle aslında haklarının aramaları gerekiyor. Bazı arkadaşlar efendim devlettir, ben devletin valisine dava açayım şunun gibi küçük küçük Ne bileyim, çok basit böyle bir düşüncelere kapılıp dava açılıyor. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Devlet değildir, devlet adına iş yapan kişilerin yanlış karar verdiği zaman bu verdikleri kararının hukuka aykırı olması durumunda dava açarak da bunu düzeltilebilir. Dolayısıyla devlet vatandaşın mağduru değil, mağduriyeti gidermesi yönden hareket etmesi gerekiyor. İnsanlar kamu adına iş yapan kişilerin keyfi keder yaptığı işlerin mağdur olduysa mutlaksa kamu dava açılır. Çünkü bu mağduriyeti yaşayan kişi ise, yani yaşatılan kişi ise devlet diyor ki sen beni burada zarara uğrattın, bu zararı da o kişiden alması gerekiyor. Ve de kanun da böyledir. Aslında birçok konuda alınıyor. Tazminat konusunda şöyle bir şey. Eğer hakkınıza katalog suçlardan bir yıldan fazla veya da bir günde olsa dahi bile ceza almışsanız, güvenlik görevlisi kimliği iptal etmişse kıdem ve ihbarınızı işveren ödemesi gerekiyor. Eğer şayet bu haklarınızı işveren vermiyorsa veya da size evrak imzatmaya çalışıyorsa bunlara itibar etmeyin. Bunlarla ilişkin Özel Güvenlik Hakları YouTube servisi ve Özel Güvenlik Hakları internet sayfası hukuk servislerinden destek alabilirsiniz. Tabi özel güvenlik hakları diyoruz ama bütün işçiler aynıdır. Güvenlik görevlisi de işçidir. Temizlik işçisidir, işçidir. Bütün işçiler özel güvenlik hakları işçi haklarında hukuki destek alabilirler. Öte yandan ne yazık ki Türkiye'de yıllardan beri şöyle bir olay var. İşveren her seferinde dürüstlükten bahsediliyor, haktan bahsediliyor. Ancak işçinin emeğinin elinde almak için, yani daha doğrusu şöyle desek mi acaba, işçinin emeğini çalmak için diğer işçilere gidin mahkemede yalan söyleyin, tutanak tutun veyahut da farklı bir yol bulun, buna bir tane kılıf bulalım, tazminatını ödemeyelim, gönderin gitsin deyip böyle bir yola gidiyor. Yani bir başka anlatımıyla ben bunun hakkını nasıl çalayım peşine düşüyor. Ve ondan sonra diyor ki aha ben senin açığını buldum, şöyle oldu, böyle oldu. Demiyor ki ben hırsızlık yaptım. Değerli arkadaşlar, Türkiye'deki bu algı yönetimi uzun zamandır beri devam ediyor. Birinci algı yönetimi iş beğenmezlik algı yönetimidir. İkinci bir yöntemse ne yazık ki işçiler de gidip mahkemede namusu ve şerefin üzerinde yemin ederek, yalan yemin ederek bir işçinin emeğini çalmak için bir yola gidiyorlar.
Yani işçi gidiyor mahkemeye yemin ediyor, diğer işçi hak almasın diye işveren daha zengin oluyor. Yani çaldığı işçinin çaldığı emeğiyle daha da zengin oluyor. Diğer işçi onun vebaline giriyor. Ve ondan sonrası bu arkadaşların çıkıp piyasada dürüstlükten, haktan, hukuktan bahsediyor. Daha önce de biz yine yazmıştık. Ne yazık ki fakir zenginde bir şey aldığı zaman hırsız oluyor. Ancak zengin fakirde aldığı zaman beyefendi oluyor. Nitekim devlette vergi çalan, yani KDV'si ve benzeri konu çalan kişiler bugün ülkemize itibar sahibi olarak geçiniyor. Aslında itibar sahibi bizim açımızda hiçbir zaman itibarı yok ama toplum ne yazık ki buna biraz yol vermektedir. İşçilerden ricamız özel güvenlik işi tüm işleri bu tür eylemlerde yapan işverenlere şunu söyleyeyim. Benim emeğimi elimde almak için farklı yol ve stilere gitmeyin. Eğer haklıysam, hakkımı haksızsam zaten ben giderim. Veyahut da zaten ben bir şey almam. Dolayısıyla özet olarak da tekrar söyleyeyim ben. Bütün işçilere çağrımız, birlik olun, birbirinizi satmayın. Mahkemelerde namusunuz ve şerefin üzerinde kutsal saydığınız tüm değerler üzerinde yemin ediyorsunuz ve yalan yemin ediyorsunuz. Sonra Müslümanım diye geçiniyorsunuz. Bu yeminiz günahından bir tarafa, bir işçinin çoluk çocuğu rızkının emeğini çalmasına yardımcı oluyorsunuz. Buna bir de aracı olan avukatlar var. Böyle eylemler olduğu zaman işveren size gidin böyle söylediği zaman kusura bakmayın, ben Allah için doğrusu neyse onu söylerim demeniz gerekiyor. Yine işveren böyle bir şey dediği zaman da diyeceksiniz ki bize doğru dürüst hak hukuktan bahsediyorsunuz. Sizin bu yaptığınız nedir? Eğer ya bu ayrı dediğin zaman diyeceksin ki hırsızlığın ayrı olmaz. Öte yandan sıkça bir kısa olarak gündem dışı olarak hakaret davaları çok geliyor. Hakaret davaları özellikle mağazada çalışan güvenlik görevlileri ve bu benzeri konuda arkadaşlar bir şüpheli yakalandığın zaman hemen bunu bu suç işlemiştir deyip yaftalıyorsunuz. Bir kişi böyle daha önce 3-4 kişi böyle yaftalanmış ve de WhatsApp gruplarında da bir şekilde şüphelinin eline bilgi geçiyor. Bana hakaret etti diye, bana işte şu şu yaftası yapmıştır deyip güvenlik görevinde şikayetçi olup güvenlik görevli ceza aldılar. Ve bu arkadaşlarımızın kimlikleri iptal oldu.
Dolayısıyla örnek olarak bir vesikalı bir kadına yolda geçtiği zaman sen şusun diyemezsiniz. Veya da bir cinayetle bulaşmış bir kişi yolda geçtiği zaman veya da sizde oturduğu zaman sen şusun diyemezsiniz. Bunu dediğiniz takdirde siz o kişiye hakaret etmiş olursunuz ve cezalısınız. Bir de karşı tarafa maddi tazminat edersiniz. Sizlerden ricam, özellikle arkadaşlar sosyal medya hesaplarımıza son zamanlarda büyük bir saldırı var. Facebook'un hangi şirketlerin çok iyi saldırdığını biliyoruz. Bize saldıranların yani emek hırsızıdır ya da zalim olanlardır veyahut da işçi köle gibi kullanmak isteyen işverenlerdir. Yoksa kimsenin doğrusu bizim kimseyle bir işimiz yok. Bu hususta bütün işçi, emekçi arkadaşlarımızın özellikle YouTube ve özel güvenlik hakları Facebook, şahsi Instagram ve diğer konularda ilişkinse takip etmenizi, burada haklarınızı biz sürekli size bilgilendiriyoruz. Bu haklarınızı takip edip ve söylediklerimizi yaparak haksızlığa maruz kalmanızı istiyoruz. Çünkü bizim için bir işçinin emeğini işverende almak bizim için bir zaferdir. Bu zaferi arkadaşlar buna şahitlik eden arkadaşlarımızın onurlu, direniş, korkmayan arkadaşlarımızın da emeği fazla olduğu gibi hakkını arayan, dik duran, haksızlık kabul etmeyen özel güvenlik ve diğer işçilerdir. Siz siz olun, birbirinize destek olun, zalimi yanından değil, mazlum yanında olun. Eğer sizler birbirinizin kuyunu kazarsanız, birbirini satarsanız işveren bir gün size tekme koyar. Ben hepinize teşekkür ederim. İsmim Abdurrahman KONYAR. Hepinize sevgi ve saygı selamlıyorum.